Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lisa fanlarının isteği üzerine Jennie'nin You and Me şarkısının dansını eğlencesine yaparken herkesin onu izlediğini görünce bir anda dans etmeyi bırakıp heyecandan aslında kökeni Korece olan ama okunuşu Türkçe'ye benzeyen bir kelime söyledi. Ve çoğu Blink de onun Türkçe konuştuğunu sandı. Şimdi o videoya bakalım.
Anne.
Yani videoda şaşırınca bir anda anne demiş gibi duruyor ama eminim kelimenin kökeni Korecedir. Sadece okunuşu Türkçe olan bu kelimeye benzetilmiştir. Bu yüzden de Blinkler Lisa'nın Türkçe konuştuğunu sanmış. Ama yanlışlıkla değil de bilerek konuşsaydı gerçekten daha güzel olurdu. Yani Türk fanlar çok sevinirdi. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.